Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkes kurdu. Ben niye kurmayayım? AVM kuracağız. Hadi başlayalım diyeceğim de bir dakika. Arkadaşlar, niye bu böyle kaldı? Ben hemen sorunu atlatıp geliyorum. Arkadaşlar, sorun çözüldü. Ben de oyunumuza tabii ki ne yaptım? Giriş yaptım. Ben biraz dayanamayıp biraz AVM baştan aşağı biraz yaptım, düzenledim. Şimdi devam ediyoruz. Oo, çok fazla istiyor ya arkadaşlar. Eğer yalnız emeklerim bu videolarda çok oluyor gerçekten. Sizin için yapıyorum bunları. Lütfen abone olup like atın. Bu sayede daha sık ve yeni videolar alabilirsiniz. Haberiniz olur. Ve şu anda diyor ki general bölgeler aç diyor. General olmadığından geri al diyeceğim. Aa, arkadaşlar olmuyor. Bir daha yapsam. Yok arkadaşlar, olmuyor bu. 3 saniye arkadaşlar. Ben bir tane güzel bir tanesini seçip geliyorum. 3 saniye. Arkadaşlar, galiba buldum. Giyim açacağım. Aa, nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Biraz beklesinler artık. Şu anlık pek de bir şey yapamıyorum yani. Arkadaşlar, bana 1.8 binlik para verdiler. Siz videoya like attığınız için galiba bu sefer hileler etkinleşti. Bakalım like abone hilemiz çalışıyor mu? Evet. Baksanıza, normalde bir kayıt zor elde ederken siz ATM'mi hızlandırmışsınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar, like desteğiniz sayesinde. Şimdi diyor ki elektrik ya da general aç diyor ve bu sefer de general var. Aa, general istemiyor muydu ya bunlar? Neyse arkadaşlar. Kuralım bari. Protein story saçma diyor arkadaşlar. Tamam, hemen yapalım. Hemen koş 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 koş. Arkadaşlar, ben bu sahneye kare emojilerinden koyarım. Kanalıma abone ol, like at ve videoyu beğen. Hadi geçelim. Let's go. Koş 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 koş. Arkadaşlar, hemen buradan cici floating General açtım. Ben sonra kapımı gösteriyormuş. İstemiyorum. Siz çok mutlu oldunuz. Bakın sol altta. Oy maşallah. Bu kadar da para istenmez değil mi arkadaşlar? Ben haklıyım diyenler like atsın. Gerçekten haklı olduğumu düşünenler de abone olsun. Ben şurayı açmamışım arkadaşlar. Hemen şurayı açalım. Oo, 104 gelirim oldu arkadaşlar. Benim 86 idi. Siz kanalıma abone olup like attığınız için oldu bu. Neyse. Hemen gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar oyun biraz orada kastı. Benim hatam değil. Tamamen oyunun hatası. Diyorum ve aha. Bu elinde bıçakla geziyor. Katil misin nesin ya? Neyse arkadaşlar. Yok. Oho. Tek parçasını açtım ve burası neresi? Aa, ben burayı biliyorum. Burası dürümcü, takocu falan filan. Biliyorum arkadaşlar ben burayı. Daha önce ben Oyuncu Aile fanlarından izledim ben Oyuncu Aile'den. Orada pizza store var. Pizza demeyeyim de daha çok. Yemek storiesi var. Hemen orayı ben alıp geliyorum yani. Ben ta oraya bir gidip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim ben. Hemen açalım. 4K'lık param birikmiş. 4K'yla ben bütün dükkanı alırım. Aa, siz mutlu olduğunuz zaman 2000 para ödünç verdiniz. Ben bunları harcayarak size para üstünü vereceğim tabii ki. Öyle hak yeme falan filan onlar bende olmaz arkadaşlar. Olandırucular da olur. Neyse ben bir parayı çekip geliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen ben ne yaptım? Tabii ki paramı aldım. Oo, okunuyor. Bunlar benim galiba fanlarım çünkü 133 kişi tarafından biliyorum. Çok seviliyorum. Size binlerce teşekkür ediyorum. Oo, uyumlu oldu. Takocu bu. Bu sushici. Bu da hamburgerci, patatesçi. Aa, merhaba, merhaba abla. Yanlışlıkla sushi'ne bastım, özür dilerim. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Hemen buradan. Ama yani size günlük kat için 20K istenmez ya. Neyse arkadaşlar, ben 20K olup geliyorum. Arkadaşlar 13K param oldu ve burada ise Mert amcamın Bana üçüncü kata ulaşınca beni tekrar ziyaret et diyor. Tabii ki diyorum ben de ve onu kapatıyorum. Hadi bakalım 20K oluyor muyuz? Olamıyoruz. 7K. 17K'da satın aldım. 17K'da takıldım. Hadi bakalım. 18K. 19K oluyor. 19K oley. Hadi arkadaşlar, daha fazla bozun, daha iyi videolar gelsin diyecektim. Bir anda kopyaladığınız için teşekkürler. Şimdi 20K var. Öbür bölgeye açtım. Yukarıda asansör işliyor mu bilmiyorum. Şimdi ben ikinci kattayım yalnız. Bu ne? He, başarım kazanmışım. Onu gösteriyorlar. Hemen buradan ATM'mden paraları alıp hızlıca ilk dükkanımı tabii ki ne yapacağım? Açacağım. Hop. 1K alabiliyorum ve bitkilerden satın aldım. Ve artık 2000 kata gidebiliyorum. Artık yanımdaki şu koca AVM'lerde geçeceğim derken siz beni 4K yaptınız. Çok 7K yaptınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde hayatımı değil de oyunumu kurtardınız diyeyim işte. Yalnız yakında ise Roblox değil de Minecraft tarzı oyunlar da gelecek. Hatta öbür videomda Goat Simulator'da en gıcık olduğum şeyi yapacağım. Başkan olacağım. İnsanlar benden nefret edecek ve bedava cipsler falan filan işte. Boş verin siz diyecektim. Toplamda şu anda 5K param birikmiş. Yani 5000 param birikmiş. Çok teşekkür ederim. Hop. Ay, onu da aldık. 12 istiyor ama siz de. Neyse, 6K olsun artık. Arkadaşlar ben hemen 6K yapıp geliyorum. Arkadaşlar 6K oldu bile. Hemen ilk dükkanımı açıyorum. General ve elektrik istiyor. Ve clothing açma diyor. Clothing yani giyim istemiyorlar. Güzelliğe de razıyız diyorlar. Ben de ne yaptım? Tabii ki de güzellik açtım. Acaba burası neresi ya? Ben bakmadan güzellik açtım arkadaşlar.
Ne? Siz bir daha mı bana para verdiniz? Çok sağ olun arkadaşlar. Size emekli maaşımdan verdim. Alın. Yarısı size gitti. Artık saniyede 205 205 geliyor arkadaşlar. Siz bir harikasınız. Yalnız biraz zor oluyor ve 218'e yükseldi. Para gelişim, para artışım ve artık 1K'yı rahat yapıyorum. Yani 6 kere 1K'lık da baksam 6000'i çok rahat yaparım. 10.000 o zaman çok da zorlu olmayacak. Aa, 2000 oldu. Hemen 5.9, hadi 6 olsun. 6K hemen. Abi. Sadece bir tane alabildim 6K'ya. Biraz daha param biriksin hadi. O süreye ise biraz size AVM'mi tekrar tanıtayım. Size açmadığım bölümler. Burada benim ne diyeyim işte güzellik bakım salonum var. Burada böyle güzel bir işim var filan filan işte. Yalnız arkasındaki ışık var, çok çirkin durmuş. Ve bakın burada eli kaydı bir şey var. Ben tabii ki yani uydum. Ve bunu yaptım diyecektim. Aa, bu benim ikinci hesabım. Arkadaşlar harika. Bir dakika. Oho, bu hep aynısıydı. Ve bakın bu benim bilgisayardaki halim. Oley be. Herkes mutlu çıkıp çıkıp giriyor arkadaşlar. Herkes şu anda çok mutlu. 20K yaptım arkadaşlar. Hemen birazdan gidip alacağız orayı da. Ve burada da ışıkçım var. Işıkçı, elektronikçi. Burada da böyle üst baş... Aa, burayı açmamışım. Üst baş satılan bir yer burası da. Aa, tişört satın aldım. Dolandırıcı çıktı galiba. Ha yok, içimde gözüküyor. Kırmızı oldu. Sarı. Sarı kalsın. Ben sarı rengini çok severim. Arkadaşlar favori renginiz ne? Onu yorumlara yazamayacaksınız. Yalnız belki ileride öyle bir challenge'lar falan yaparım yani. Şu rengi sevenler şunu yapsın filan filan diyeceğim. Belki ileriki zamanlarda ve shorts videolarında yakında devam edecek tabii ki. Yalnız ben burada dırdır ederken oho yeni mağazayı açtım. Bu sefer de generalle elektrik istiyorlar ve ben de elektronikçi açıyorum tabii ki. Sizin için açtım.
Ben önce en yükseğini alacağım. 5.1'lerden alayım. Şimdi koşup hemen buradan 6 7K'lığımı aldım. Oh, 7.7. Hadi be, 8K olsun. Oo, 9K olduk. Arkadaşlar, siz mutlu olduğunuz için bana para verdiniz. 10K oldum istemeden. Hatta 14K oldum. Sizin sayenizde artık bu cici dükkanımı açabileceğim. Cici ne ya? Neyse. Aa, burası eşyacı. Çok güzel. Hemen koşalım koşalım. Uf, aldım arkadaşlar. Ay. Yanlışlıkla ekranı açtım. Hemen şimdi koş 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 koş. Hemen arkadaşlar şuradan güzel bir şey açalım. Dükkanımızı artık elektronikçimi, eşyacımı açayım. Ha, yok yok, burası bilgisayar falan satan yer. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Hem bu arada size bir soru sorayım bu videoda. Sizin bilgisayarınız var mı? Eğer bu videoda 70 like'ın üstüne geçemezsek, yani altında kalırsak birçok insanın bilgisayarının olmadığını anlarız. Bu ne? Masa. Oturdum. Abi ben bir kere oturdum, hakkını helal et. Helal olsun diyor. Hemen şöyle bir geçiş yapalım arkadaşlar. Koş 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 koş. 1, 2, 3K'ya orayı da aldım. Aa, burayı açık unutmuşlar. Kim buranın müteahhiti? Buradan bir çocuk çığlık geçip aa arkada vay diyecek. Aa diye ağlaya ağlaya sonunda yukarıya çıkamayacak. Bacağı kırılacak işte çocukcağızın. Annesi sonra da suçlu olarak hapse atılacak. Öyle üzücü bir soru olacak sonra. Aklımızda kalacak. Benim özellikle aklımda kalır yani. Polisi tutukladım ben bir kere. AVM'ninkini. Neyse ooo, generalle polis aç diyor. Yalnız teknoloji mağazası geldi. Pis yalnız ben sizi koruyacağım. Ben sizin hakkınızda burayı da açacağım. Aa, arkadaşlar bunu yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Şöyle hızlı hızlı arada ben yanlışlıkla bir kere buraya oturup durdurdum. Yalnız görünmedim. Direkt videoyu geri başlattım. Neyse ne artık.
Gurp. Ana grup olmadı. Benim yeni lafım bu arkadaşlar. Grup bir şey satın alırken grup diyeceğim. Zıplarken grup diyeceğim. Grup. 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 <laughs> Kurbağaya benzedim arkadaşlar. Her şeyin üstünden geçtim ya. Neyse. Hemen şöyle bir 10K yaptık. 10.1K aksine. Bakın o kadar güvenle önem veriyorum ki hırsız girmesin diye buraya alarm taktırdım. Şimdi de pizzacı açıyorum. Oo, mis gibi pizzalar. Ver bana pizzayı ver. Şöyle Oncane'nin taktiğiyle yalnız çıksın. Bakın bende mis gibi pizzalar var. Gel ablacığım kokla kokla. Oh, mis gibi kokusu burnuma buradan geliyor. Oley be. Aa! Kemiğim kırıldı. Apıp. Efekti ağzımla verdim arkadaşlar orada. Belki oradan ben bir boyama yaparım derken general istiyorlar. Ben de ne yapacağım? General açacağım. Ve dan dan yapacağım. Ve hemen koşup. Aa, ben burayı açmamışım. Hemen önce şurayı açalım arkadaşlar. Sonra orayı açarız. Arkadaşlar ben bayağı bir para biriktirip geliyorum. Hemen. Arkadaşlar bayağı bir param birikti. Hoppa alıyorum. 3, 2, 1 aldım. Acun gibi satıyorum, sattım. Dermiş gibi alıyorum, aldım yaptım ben de. Hemen koşarak çok istiyorlar ya. Hop. Vay be. Harika. Banyo ve vücut temizliğimi yaptır. Yaptır yaptır. Dolandırıcı. Aa yok, dolandırıcı demiş. Beni köpürttü. Sağ olasın. Artık patronumuz mis gibi kokuyor. Mis gibi ende de taptaze pizza var. Oh. Oldu. Oh. Şöyle git gel al, git gel al. Oo, mis gibi oturduğum yerden para kazanıyorum ya. <laughs> Esprilerim bile komik. Hemen şöyle gidelim. Au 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 au. Kedi gibi miyavladım bildiğiniz arkadaşlar derken. İstediğini açıyorlar. Ben yemek olarak açıyorum. Afiyet olsun onlara baştan ve size de arkadaşlar. Aa, arkadaşlar galiba ayağım. Evet gerçekten yeter ya. Kırtama. Arkadaşlar ayağım kırt etti. Like atın da bari mutlu olsun. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye.